Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek renk ipten oluşan harika bir örgü modeli paylaşacağım. Gri renkte bir ip tercih ettim modelimi örmek için. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Ve modelimi 3,5 numara şiş kullanarak örüyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Lastik uygulaması istemeyen bir model ve modelimizin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları artı 2 artı 2 ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Örgümüzün arka yüzündeyiz ve ilk ilmeğimi örmeden aldım. Yan yana iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Devamında yan yana iki ilmeği ters olarak ördüm. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters olarak devam ediyoruz. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz ve son ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olan ilmeklerimizi ters, düz olan ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Yine 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz olarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. 2 düz, 2 ters ve kenar ilmeğimiz olan son ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim ve yine ilmeklerimi nasıl görüyorsam aynı şekilde örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz olan ilmeklerimi düz, ters olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. 2 düz, 2 ters olarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. İlmeklerimizi gördüğümüz şekilde örüp sıramızı tamamlıyoruz.
Ve 2 düz. Son ilmeğim olan kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Örgümüzün arka yüzünden başlayarak 2 düz 2 ters olarak ördük ve örgümüzün ön yüzünde de ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde ördük. 3 sıra bu şekilde örmüş olduk. Ve örgümün ön yüzündeyim. Modelimi şekillendiriyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olan 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 ters ilmeğimi ördükten sonra sayıyorum. 1, 2 ve 3. Başlangıç sırası olan en alttaki 3. sıradan bakın aradan bir ilmek aldım ve uzattım. Şişimde bekletiyorum. 2 düz ilmeğimi düz olarak ördüm ve tekrar aradaki boşluktan ters olan ilmekle düz olan ilmeğin arasındaki boşluktan sayıyorum. 1, 2, 3. En alt sıraya indim ve aradan bir ilmek aldım, uzattım. Arada iki ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Ters ilmeklerimi ördükten sonra yine düz ilmeğime geçiş yapmadan aradan 1, 2, 3 sıra sayıyorum. En alt sıraya geldim ve bir ilmek aldım, uzattım. Düz ilmeklerimi düz olarak ördüm. Yine ters ilmeklerimi örmeden önce aradan 3 sıra sayıyorum. İlk sıraya iniyorum ve bir ilmek alıp uzatıyorum. 2 ters ilmeğimi yine ters olarak ördüm. Yine 1, 2, 3 ilmek aşağıya indim. 3 sıra aşağıya indim. Bir ilmek aldım ve uzattım. İlmeğimi aldıktan sonra aradaki 2 düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Ters ilmeklerimi örmeden önce yine 3 sıra aşağıya indim ve bir ilmek aldım, uzattım. İlmeğimi alıp uzattıktan sonra ters ilmeklerimi ters olarak ördüm ve kenar ilmeğim olan son ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi nasıl görüyorsam yine aynı şekilde örüyorum. Düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Fakat arada en alt sıradan alıp uzatmış olduğum ilmekleri örgümün arka yüzünde örmeden diğer şişime alıyorum.
Uzatmış olduğum ilmeği örmeden aldım. Aradaki iki ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine aradan uzatmış olduğum ilmeğimi örmeden aldım. Devamında düz olan iki düz ilmeğimi ördüm. Aradan almış olduğum, uzatmış olduğum ilmeği örmeden aldım. Ters olan ilmeklerimi ters olarak ördüm. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Aralarda almış olduğumuz ilmekleri örmüyoruz. Örgümüzün arka yüzünde de sadece düz olan ilmeklerimizi düz, ters olan ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz ve sıramızı tamamlıyoruz. Dönüş yapıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olan ilmeklerimi ters olarak ördüm. Burada aradan çıkarmış olduğumuz uzun ilmeklerimizle beraber şişimizdeki düz olan ana ilmeklerimizle beraber 4 ilmeğimi örgümün arkasından olacak şekilde geçiş yaparak arasından bir ilmek çıkarıyorum. 4 ilmeğin içerisinden geçiş yapıyorum ve bir ilmek çıkarıyorum. Devamında ilmeğimi çıkardıktan sonra örgünün ön yüzünden olacak şekilde arkadan öne doğru tekrar geçiş yapıyorum ve aradan yine ilmek çıkarıyorum. Bakın bu şekilde aradan bir ilmek çıkarıyorum. Böylelikle iki düz ilmeğimi burada tekrar oluşturdum. Arada iki ters ilmeğimi ters olarak ördüm ve 4 ilmeğin içerisinden geçiş yapıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Örgünün ön yüzünden tekrar geçiş yapıyorum ve ikinci ilmeği çıkarıyorum. Bu şekilde bakın. Arada ters olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Yine 4 ilmeğin arasından geçiş yapıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Örgünün ön yüzünden tekrar arkaya doğru geçiş yapıyorum ve ikinci ilmeği alıp çıkarıyorum. Ters olan ilmeklerimi ters olarak ördüm ve son ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı ve modelimi tamamladım.
İkinci kez modelimizi kurmak için yine başlangıçta yapmış olduğumuz gibi örgümüzün arka yüzünde ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 2 düz, 2 ters olarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. 2 düz, 2 ters. Bu sırayı da beraber yapalım. 2 düz, 2 ters olarak devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar örüyoruz ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde. Ve son ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Tekrar modelimizi kurmak için ilk sıramızı örgümüzün arka yüzünde tamamladık. Örgümüzün ön yüzünde ve arka yüzünde tekrar ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde örüyoruz. 3 sıra bu şekilde ördükten sonra örgünün ön yüzünde ters ilmekleri ördükten sonra düz ilmekleri örmeden aradan ilmek çıkarıyoruz. Düz ilmekleri ördükten sonra ters ilmekleri örmeden yine aradan bir ilmek çıkarıyoruz. Modelimizi şekillendiriyoruz. Modelimiz bu şekilde kendisini tekrar edecek ve daha büyük bir parçada modelimizin nasıl durduğuna da bakalım. Evet, modelimizin büyük parça üzerinde görüntüsü bu şekilde. Hem çok güzel hem de kolay bir model ve sizler de dilediğiniz renklerle dilediğiniz alanda örüp uygulayabilirsiniz. Şöyle esneyen de bir model aynı zamanda. Yakından da modelimizi görelim. Ve örgümüzün arkadan görüntüsü bu şekilde. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.